Arkadaşlar merhaba, Vodafone'un birkaç kampanyasından bahsetmek istiyorum sizlere. Yanımda uygulamasını açıyorsunuz. Buradan Tobi'ye tıklıyorum. Daha sonra mesaj olarak ek paket yazıyorum. Bu kampanya herkeste çıkmaz. Farklı farklı kampanyalar çıkabilir sizde. Dur, olmadı, tekrardan deneyelim. Burada arkadaşlar en sona gelip internet seçiyoruz. Daha sonra en baştaki 1-2 GB'ı seçiyoruz. Ve gelen ekrandaki fırsatlardan arkadaşlar herkese farklı kampanyalar çıkabilir. Böyle sağa ilerliyoruz arkadaşlar. Daha fazla diyoruz. Daha fazla diyoruz. Daha fazla diyoruz. Faturalarda genellikle çıkar bu paketler arkadaşlar. Faturasızlar için de belki ekstra güzel bir şeyler olabilir. Arkadaşlar mesela 3 günlük 3 GB paketi sadece 5 TL. Çok ucuz. Ve ben bunu satın alırım. Yani alırım onu. Direkt almak istiyorum. Satın al diyorum. Bunu aldık arkadaşlar. Şimdi bakın. Daha fazla paket var. Güzel paketler var. Onları da göstereceğim. Şöyle daha fazla ek paket diyorum. Arkadaşlar çok güzel şeyler var burada. Şimdi göreceksiniz. Bu ne? Süper önemli paketi. Onu alamıyorum. Az önce bunları alabiliyordum. Dur, tekrardan yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü o bir paketi aldıktan sonra onlar şey oldu. Şimdi ek paketi yazıyorum arkadaşlar. Tekrardan başlıyorum. Bakın tekrar aynı işlemleri yapacağım. Bakın 3 günlük 3 GB 5 TL karşılığında hattıma yüklendi arkadaşlar. Çok ucuz, bu paketi hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar zaten. 1-2 diyorum. Evet, tekrardan açılan ekrandan ilerliyorum arkadaşlar.
Zaten internetim var. Bir daha almayacağım bunu şimdilik. İnternetim biterse bir daha alırım. İlerliyorum. Arkadaşlar burada bu ne paketi acaba ya? Süper ömür paketi. Pakette ne var? Merak ettim. Onu da bakarım. Şimdi bakın 30 TL ve 50 TL fatura indirim var arkadaşlar. Bunları da alacağım. Önce 50 TL'yi alayım. Acaba önceki paketi aldım diye mi bunu alamıyorum? Keşke ilk önce onu alsaydım. Neyse devam edelim. Tekrardan yapıp 30 TL olanı seçeceğim. Siz de bunları yapın. Size özel avantajlardan faydalanın arkadaşlar. Çok güzel şeyler oluyor bu kısımlarda. En sona kadar gideriz bakalım neler var diye. Bir ikiye bastım bunu. Buna niye direkt buraya aktardı? Sana özele tıkladım yanlışlıkla. Pardon arkadaşlar. Ne diyorum, niye onu tıkladım? Şimdi tekrar ek paket yazdım. İnternete basıyorum. Şuradan 1-2'ye basacağım. Bakalım neler varmış bu sefer. O 15 TL'lik paketi de deneyeceğim neler var diye de. Burayı durdurayım. Şu 15 14 TL'lik paketi de deneyeceğim sonra. Bir sürü şey var burada. Gerek yok. Bitti mi? Bitti, evet. Şimdi bu 30 TL'lik fatura indirimini de deneyelim. Belki bunu verir. Bir de bunu deneyeceğim. Süper ömürlü paket 14 TL'lik. Şimdi onu da deneyeyim son defa. Bir bu paketi de alacağım ki öğrenirim ne diye ama verecek mi bilmiyorum. Heh, bu da oldu ama bakalım. Bu paketin içerisinde neler varmış onu öğrenmek istiyorum. O yüzden sizler için paraları harcadım. Harcarım da hiç önemli değil arkadaşlar. Siz de öğrenin. Sıkıntı yok. Bakalım ne gelecek süper ömrü paketinden bize. Bir yenileyelim. Bunu 5 TL almıştık. Bu eskisi daha paket yüklenmedi. Süper ömrü paketin ne kadar bakalım neymiş.
Bu da bana olmadı arkadaşlar. Siz denersiniz arkadaşlar. Hangi paket size olursa onu seçersiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.